Üstadını gör Brian boksör, rapte az kaldı hapse ve yok bahane, duyan yok hiç kimse, adalet ağır herhalde. Saat üç buçukta yazarım metin belgesine çare olsun diye. Dertlerime bak hayatın cilvesine, daha evlenemeden dörtlediler. Beni ezerler yine yaparlar oyunda hile, beni sayarlar hiçe gidiyorlar diye işe. Ama benim de zor bilsen, ne güzel dişlerim var, ne güzel param var be. Banaysa haram her şey, banaysa haram her şey. Gökyüzünü boyadım griye, ben kaldım en dipte, beni yukarıda. Düşle düşleyemezsin bile keşke. Gökyüzünü boyadım griye, ben kaldım en dipte, beni yukarıda. Düşle düşleyemezsin bile keşke. Bu fakir rapper Yılmaz hala sana market ise bedava benim ekipman. Hesaba daha param yok elmasa. Her gün yine bir kahve kovala, her tek döküm birane ve barlar gibi gelir üçlü bir arada fındıklı bayağı bir parlar. Gel bak de şu cezaya, on yıl artı fakirlik araya, sanki kapatılmış bir aya, bira içmem girdim kimyaya. Para istiyorsan okuyacaksın, dikiş tutturup tekrarlayacaksın, stresi sonunda kurtulacaksın, yorgunluk parayla susturacak. Gökyüzünü boyadım griye, ben kaldım en dipte, beni yukarıda. Düşle düşleyemezsin bile keşke. Gökyüzünü boyadım griye, ben kaldım en dipte, beni yukarıda. Düşle düşleyemezsin bile keşke.